Alkolden, sigaradan uzak dur dedim hep. En sevmediğim huyun bu işte. Bak şimdi de hayatına mal oluyor bu.
Hayatıma mı? Nasıl ya? Doktor hanım, ölüyor muyum ben?
Deniz Hanım şimdi tam sırası. Deniz Hanım, gerçeği söyleyin.
İdris Bey. Ben size doğruyu söylemedim. Süleyman ölmeyecek.
Nasıl yani?
Yani buraya gelmeniz için öyle söyledim. Daha doğrusu Hamit'le yüzleşin diye.
Bir, bir, bir dakika ya. Ne yüzleşmesi anlamadım ben.
Süleyman'ı zehirliyorlar. Siyanürle öldürmeye çalışıyorlar.
Bravo Deniz Hanım, çok iyi gidiyorsunuz.
Biliyordum ben.
Süleyman yok öyle bir şey abi. Abi vallahi yok öyle bir şey. Süleyman saçmalama. Süleyman saçmalama. Yok öyle bir şey.
Kesin gürültüyü kesin. Sen kanun kaçağısın. Yakalanmak mı istiyorsun?
Abi yemin billah yok öyle bir şey ya. Vallahi yok.
Hamit, ya bence artık inkar etme. Testler de aynı şeyi söylüyor. Eniştemi nasıl öldürdüysen şimdi de sıra herhalde Süleyman'da.
Doktor hanım. Enişteni borcu yüzünden öldürdüm. Süleyman'la ne alakası var? Hamit'in itirafını aldık. Şimdi sıra İdris'te.
Selim nerede? Odasında yok. Beni aradığınızı gördüm. Biraz düşünmeye ihtiyacım vardı. Sonunda kararımı verdim. Haklısınız. Bu riskli ameliyatta ısrar etmenin faydası yok.
Münir Bey, ani bir komplikasyon gelişti. Selim şu anda ameliyatta.
Ne? Ne oldu?
Merak etmeyin, vaktinde müdahale edildi. Gelin şöyle oturalım.
Bu ameliyattan bir sağ salim çıksın. Size söz veriyorum. Canı ne isterse yapmasına izin vereceğim. İsterse müziği bıraksın. Ne isterse yapsın. Yeter ki şu ameliyattan sağ salim çıksın. Çok geç kaldım. Çok. Allah'ım çok geç kaldım.
Belki de hala o kadar geç değildir.
Selim.
Dede.
Selim yavrum, seninle gurur duyuyorum. Ne yaparsan yap, ne olursan ol bu değişmeyecek. Emin ol yavrum.
Kanama başladı.
Ne oluyor?
Ben ellerim hisset, hissetmiyorum.
Ne oluyor doktor? Doktor bir şey yapın. Torunumu kurtarın, onu, onu kaybedemem.
Hemen hemen bipoları yükseltin. Çabuk, kanama başladı.
Abi, yemin ederim yok öyle bir şey. Kur'an'a el basayım istersen. Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım ya. Ben yapmadım diyorum Süleyman. Kim yaptı o zaman? Ben ne bileyim, bu sarı Moskov yapmıştır.
Niye? Ben yapmadım.
Bir oda dolusu katil var. İhale kıza mı kaldı?
Doktor, kadın madın
Bir oda dolusu katil mi?
İdris Bey, gözümün önünde Celal'i öldürdünüz.
Senin için öldürdüm.
Tamamdır bu iş. Gidiyoruz. Herkes pozisyonunu alsın.
Sen değil miydin bana beni kurtar diye yalvaran?
Ben arabuluculuk edin dedim. Öldürün demedim ki.
Sen... Ne yaptın sen Deniz?
Abi. Kimse kıpırdamasın! Polis! İdris! At silahını İdris.
Sana sahip çıktım. Böyle mi gösterdin minnetini?
İhanetle mi ödedin borcunu bana? Sen de mi be?
Bırak silahını İdris. Bırak!
Bunca yıldan sonra hapse girer miyim ben hiç?
Çok geç kaldım, çok. Ne olur, ne olur kurtarsınlar torunumu.
Ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar. Buna emin olabilirsiniz.
Ona bir şey olursa, ona bir şey olursa asla kendimi affetmem. Onun bir çocuk olduğunu hesaplayamadım. O, onun o çocuk sırtına çok yük yükledim.
En azından ona ne kadar değer verdiğinizi biliyor artık.
Doktor hanım, nasıl oldu? Nasıl oldu torunum? İyi mi?
İyileşecek, merak etmeyin. Beyin kanaması geçirdi ama kanayan yeri buldum. Her şey kontrol altında.
Aa, çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ayrıca, <laughs> ayrıca tümörü de tamamen temizledim.
Yürüyebilecek mi peki?
Ee, onu şişlik inene kadar bilemeyiz ama şanslıysak bunu bacağında hafif bir zayıflıkla atlatır. Ama kanunu çalmaya devam edebilecek.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim, çok. E peki onu görebilir miyim?
Fazla yormamak kaydıyla tabii ki görebilirsiniz. Gidelim mi? <laughs> Hadi.
Selim felçli kalabilir. Ama nasıl hala başarı diyorsun?
Asıl başarı bu işte. Onları böyle mutlu görebilmek.
Korkma ben iyiyim. Cerrahım da on numara.
<laughs> Kurşun sıyırmış geçmiş. Endişe etme. Çok iyi olacak. Değil mi?
Hadi görüşürüz.
Tebrikler. Çok iyi yönettiniz durumu.
Sağ olun sayenizde.
Rica ederim. Görevimiz.
Sen olmasan ben bitmiştim. Süleyman ölse bile İdris hep peşimde olacaktı. İntikam yapacaktı. Beni sen kurtardın.
Hadi geçti artık. Üzülme hadi.
Deniz Hanım'ı daha fazla yormayalım.